Bayanların özellikle en büyük derdi tatlı isteği. Mis gibi kokuyor değil mi?
Ya çok güzel kokuyor. Hakikaten bu bana tabii çocukluğumun pastanelerini hatırlatıyor.
Sütlaçın üstündeki tarçınlar, kazandibinin üstündeki.
Evet, kazandibinin üstündeki hakikaten hep bu koku inanılmaz bir şey var. Hafızamda yeri var yani.
Tarçın bizim için kan şekerini dengeleme üzerine ve tansiyonu da düşürme, yaz aylarında maalesef biraz daha yüksek problem olabilir bu. Bir numaralı baharattır. Tarçın çok lezzetlidir. Süte çok yakışır. Şimdi yaz aylarındayız. Dondurmayı bir tarçını deneyin. İnanılmaz, üstüne ektiğinizde keyif verir. Yine aynı şekilde böyle bir meyveli yoğurt yapabilirsiniz. Normal yoğurdunuza yaz meyvelerinden ne arzu ediyorsanız doğrayın ya da rendeleyin püre gibi. Biraz da üstüne tarçın serpin. Çay içiyorsanız bu siyah çay dahi olabilir. İçine bir çubuk tarçın atın. Ya da ben sürahimin içine bir çubuk tarçın atıyorum. O 2-3 saat sonra zaten suyun rengi bile dönmeye başlıyor. Orada o noktada alın. Bunu gün içine yaydığınız zaman düzenli olarak tarçın tükettiğinizde bakın tatlıyla olan ilişkiniz biraz bozulacak. Çok istemeyecek canınız. İştahınız dengelenecek. Gece yemeleri özellikle. O oturduğunuz televizyon karşısında sürekli elimiz bir şey arıyor. Onu hissetmeyeceksiniz. Vücudunuz size çok daha doğru sinyaller yollayacak. Artık siz doyduğunuzu, acıktığınızı gerçek açlığınıza göre anlayacaksınız. Öyle psikolojik olarak değil. Çoğumuz, bilmiyorum kaçımız burada gerçekten aç olduğu için yemek yiyor. Ya da sadece gördüğü için, o karşınıza şimdi ben şuraya pasta koysam aç değilsiniz ama bir anda onu yemek isteyeceksiniz. Duygusal açlık. Dolayısıyla bundan şikayetiniz varsa tarçını mutlaka hayatınıza sokun derim.